Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Murder Mystery çekiyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Masumum. Şerif. Şerif koru beni. Ağzına sıçayım mı? Bu ne oh hell no, hell no, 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 no. Geliyor, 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 geliyor. Bak. Bu ne? Katil gel buraya. Katil geliyor aslında. Katil geliyor, katil geliyor. Katil oradan gelmez. Ama katil. Özür dilerim. Dediğim için. Ben çok mutluyum. Nerede? Bu ne? Ben niye yanlışlıkla oraya sıktım? Yanlışlıkla oraya sıktım. Ya! Yanlışlıkla kayıt şey yaptım. Özür dilerim. Ne ne ne? Bu ne? Oğlum. Bilmiyorsanız şurada da şey var. Bak, burada gizli yer var. Bu ne? Bu ne ki koko? Hani yavaş çekimdeymiş gibi koşuyorum lan ben. Mustafa hadi. Murder! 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 Hadi. Gelsin. Tilipi tilopa, tilipi tilipi. <laughs> Ben niye tilipi tilipi diyorum ya?
Bu ne böyle? Gel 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 gel. Gel. Gel lan gel. Oğlum geldi, aldı aldı aldı. Bak şuradan geliyor. Bu ne la la la. Lan. Oo, kazandım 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 kazandım. Her zaman kazanıyorum lan ben. Bak bakın bakın bakın. Bak. Oğlum hiç abone olmuyorsunuz, hiç de izlemiyorsunuz ya. Neyse, sorun değil. Ne yapıyor? Bu ne ambala. Lan sürekli benim peşimden geliyorlar. Acaba bana göre ben YouTuber. Acaba benim videomu izlemişler herhalde. Bu kadar kişi de benim videomu izlemez ya da iki video attım. Bu da oldu hiç. Nasıl? Nasıl? Katil. Katil oyundan çıktı. Kim acaba? Bir erkek. Bak şurada bir erkek var. Ben de iki erkek. Nedense bu Murder Mystery var ya, çok kaka geliyorlar. Neyse. <laughs> Yanlışlıkla demeyeyim. Çatı. Hepiniz şu çatıya gitmeye çalışmışsınızdır. Ben de gidiyorum. Bu ne? Bu ne la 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 la.
Cici ben. Buraya niye plaka yazmış lan? Yoksa Ahmet Usta adamın arabasının plakası mı? Ve kim öldürdü? Yoksa düşündüğüm şey mi? Bir tane erkek olabilir. Görmedim. Ha, geliyor. Gel. Bu ne? Ben şundan bahsetmiştim. Şu beyazından. Oğlum sen beni niye ettin? Param kaç? Uy, bin olmuş. Bin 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 olmuş. Yok, bundan almayayım. Arkadaşlar, lütfen iyi bir şey çıksın. Yok, bunları beğenmedim ben. Bak lütfen şuraya çıksın. Çıksın çıksın. Şu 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 çıksın. Uy. Ben niye uy diyorum? Bu mu? Bak buradan da şey bıçak alabiliyorsun. Boneka ambara la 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 la. Kaç şey kaldı? 10. Bir tane daha yaparsam 10. İki tane daha yaparsam bundan bir tane şey geliyor bana rastgele. Ama benim şimdicik 3 param var. Neyse yaparız. Dünkü şeyde niye az izlendi? 15 izlenmiş ama 15 like gelmemiş. Yapamadım. Olmuyor. Olmuyor ki. Bu da olmaz. Çünkü şey yok. Dur, olur mu? Bak bu da. Katil kazanmış. O nasıl olmuş lan? Panik ama.
Bak. Dur dur, size bir şey göstereceğim. Bakın. Bak. İzleyiciler bak. Görüyorsunuz herhalde, bilmiyorum. Kaslarımı görüyor musunuz? Bak böyle. Tun tun tun. Tun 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 sahuru seviyorsunuz. Hiçbir şey yapmayın, durun. Seviyorsanız like atın. Başka bir şey demeyeceğim. Şerif yok, bomba işte var. Ne? Heh, dur. Bir şey yok. Bak birisi de oraya şey saklanmış. Lan oğlum, katil çıksın işte. Burası çok şüpheli. Ben gidiyorum aşağı. Para toplayacağım biraz. Bana yazık değil mi? 3 param kaldı. 3 para. Acaba bu ne Hakan? Zehir mi nedir bu? Git. Git. Biz kayıttayız değil mi? Evet. Boneka aman la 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 la. Oğlum sürekli şey bomba atıp duruyorlar ya. Bak 10 like gelsin. 7 like gelsin hatta. 7 like gelsin. Hey, söz veriyorum size. Şey Melon Starbucks çekeceğim. Melon Starbucks beğendiyseniz yoruma deyin ki evet. Ok da yazabilirsiniz. Kaç param oldu? Acaba kim lan? İkinci katta bir şey gördüm. Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Şerif'in silahını alacağım. Şerif'in silahını alacaktım. Neyse. Bu ne? Katil! Katil oldu. Oğlum katil oldu, görmüyor musun?
Katil bıl bıl patatin. Katil bir tane bıl bıl patatinmiş. Vursana lan sen şerefsiz. Bu ne ambala. Neyse. Boneka ama. Oho, benim gibi bir şey gelmiş. Lezzet attı. Boneka ambala. Ben niye böyle konuşuyorum? Boneka ambala, boneka ambala. Aa, bence bu videoya 7 like gelsin işte. Ben Starbucks çekeceğim dedim ya. Dedim ya. Şey, bu videoya 9 like gelsin. 7'den fazla gelirse şey çekeceğim. Neydi onun adı? Beyin çürütmeleri çekeceğim. Mesela tun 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 sahur şey böyle şey yapıyordum. Onda pro'm lan ben. Herkes de pro'da. Katil, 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 zıpla, zıpla, zıpla. Olmaz. Geliyor mu? Katil. Oha, yok katil. Katil yok. Katil gel buraya, gel buraya, gel. Katilin arkasından geçtim. Ama az önce katil oldu. Ben demiştim ki. Aa, geliyor, geliyor, geliyor. Sesi de açayım.
Bu ne? Gel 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 gel. Katil geleceğim. Korkak diye sanırım. Katili niye buraya getirdin? Katilim. Korkaksan gelme. Korkaksan gelme. Sesi pes lan. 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 Kötü geliyor. Lan katil şuradan geliyor herhalde. Aa, katil hanım. Arkandaymış. Aa, katil hanım. Oha. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye.